Merhaba dostlar. Kafanızda çözüm bulamadığınız, içinden çıkamadığınız bir sorunuz için, herkesin sorusu kendine ayrı olacaktır mutlaka. Herkes kendi hayatından şu an e, nasıl olacak diye düşündüğü ve cevabını bulamadığı bir sorusunu düşünsün, ona niyetlensin, ona niyet alsın ve biz de ona bağlı bir tane enerji kartı çekelim. Bakalım o sorunuza cevaben enerji, evren bize ne diyecek? O sorunuzun cevabı ne olacak? Evet. Sizler de sorunuza odaklanın. Seyrederken sorunuzun en yakın süreçte bir an önce çözüme ulaşması için. Evet, takdir kartımız geldi. E, şu anki probleminiz, sorunuz her neyse kafanızda dönüp duran, çözemediğiniz, halledemediğiniz problem neyse dostlar, bunun hallolacağı ve öyle güzel bir halledeceksiniz ki takdir alacaksınız. Yani bu süreç, bu hallolacak durum takdirlik bir şekilde düzene girecek dedi enerji kartı. Şu an çok kafanıza takıyor olabilirsiniz, çok gözünüzde büyütüyor olabilirsiniz, düzelmeyecek dediğiniz bir şey olabilir. Kendinizi kıyasladığınız bir durum olabilir, belki yapam- yapamayacağım diye düşündüğünüz bir durum olabilir, belki cesaretinizin kırıldığı zamanlar olabilir ama her neyse kafanızdaki soru, yapmayı istediğiniz ama olur mu olmaz mı diye tereddütte kaldığınız, hiç sıkıntı yapmadan önü açık çünkü arkadaşlar. Önü açık, bu durumdan takdir alacağınız, belki kendinizi takdir edeceksiniz bu süreçte. İşte bunun altından kalktım, başardım diye. Yani sonunda takdir getirecek bir şeye dönüşecek o sorunuz her neyse. Bu yüzden bu, bunun üstüne gidin. Bu sorunuzu halledin. Halledebilecek önünüzdeki enerji açık diyor aslında kartımız. Ve takdirle sonuçlanacak bir enerji açık diyor. Önü kapalı değil, önü tıkalı değil. Boşa tereddüt ediyorsunuzdur. Boşuna e, stres ve gerginlik yaratıyorsunuzdur. Çok güzel bir şekilde hallolacak bir sorun bu. Sonu takdirle bitecek bir sorun bu dostlar. Evet, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.